Ah güzel sevgilim. Tabii ki uyumana yardımcı olabilirim. Sen iste yeter. Gel hadi yat yanıma. Ellerimin parmak aralarıyla saçlarını arkaya doğru tarıyorum canım. Seni seviyorum hayatım. Saçlarını yeni mi yıkadın? Çok yumuşaklar. Ve çok güzel kokuyorlar. Teşekkür ederim hayatım. Ben de seni seviyorum. Hadi uyu bir tanem. Sabah olduğunda uyandıracağım seni bak. Beraber sahile kahvaltıya gideceğiz. Anlaştık. Benim için çok özelsin hayatım. Sana yüklediğim anlam çok büyük. Omuzlarına masaj yapıyorum ellerimle. Saçlarını ellerimle arkaya doğru tarıyorum. Bak sen, neymiş o anlatmak istediğin şey bana? Hı hı. En son gittiğimiz kuyumcu dükkanı. Kuyumcu değil de bir pırlantacıya gitmiştik. Hatırlıyorum evet. Bak sen, o yüzüğü beğenmiş miydin sen? Neden orada söylemedin, alırdık. Saçmalama, sen benim 2,5 yıllık sevgilimsin. Sana yük oluyorum ne demek? Tamam, onu beğenmiştin değil mi sen? Tamam bebeğim. Bir şey yok, gerisini sen bana bırak. Olacak işte bir şeyler. Bir sürpriz yapacağım sana, boş ver. Boş ver.
Sürprizin tadı kaçmasın. Söylemem. Adı üstüne sürpriz. Ama sen o yüzüğü beğendin değil mi? Onu istiyorsun. Tamam hayatım. Çok güzel kokuyorsun. Evet, bu koku en çok sana yakışıyor. Hayır ya, saçmalama, başka kadını nereden koklayacağım? Senin aurana yakışan bir koku. Evet. Sana masal anlatmamı istiyorsun demek. Sana Rapunzel'i anlatırım ama çok hatırlamıyorum. Rapunzel bir zamanlar... Ya hatırlamıyorum, masalı hatırlamıyorum. Tamam o zaman ben kendim süsleyerek senaryoyu dağıtarak anlatacağım. Bir gün bir Rapunzel varmış. Bir tane de prens varmış. Rapunzel bir gün kaleye çıkmış. Daha doğrusu bir kuleye. Sonra bir tane de Rapunzel'in bir komşusu varmış. Canı sürekli marul istiyormuş. Sürekli aşeriyormuş çünkü hamileymiş. Sonra bu kadın bu marullardan yemek istiyormuş ama marullar komşusunun bahçesinde ekiliymiş. Sonra kocasına demiş ki ben marullardan yemek istiyorum, çok canım çekiyor.
Kocası da sonuçta bu marullar komşumuzun bahçesinde, sana nasıl getireceğim falan diyormuş. Sonra bir gün dayanamamış bu kadın, marulları yemek için komşusunun bahçesine gitmiş ve marullardan çalmış. 2-3 tane eve getirmiş. Yemeye başlamış birden. Meğerse o komşusu bir cadıymış. Sonra bu kadını alıp kaleye götürmüş. Kaleye hapsetmiş, kuleye. O kişi Rapunzel'miş. Sonra o kocası da prensmiş. Karımı nasıl kurtaracağım diye düşünüyormuş. Sonra Rapunzel'in saçları uzunmuş. Ama senin saçların kadar güzel değilmiş. Bu uzun saçlarını kaleden aşağıya doğru savurmuş. Sonra prens de onun saçlarını tutunarak kaleye çıkmış. Sonra kavuşmuşlar. Uyudun mu hayatım? <laughs> Uyumuş. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler.
Görüşmek üzere.